Bugün paketten çıkardığım efsane Zidane kartını sizlere göstereceğim. Bedava paketten çıkardım ve kart sayesinde çok güzel bir coins kastım. Şu an oyuna baktığımızda tam tamına 10 tane Zidane kartı olduğunu görüyoruz. Peki ben paketten hangi Zidane kartını çıkardım? Videonun ilerleyen dakikalarında sizler bunu göreceksiniz. Oyunumuza geldiğimiz zaman ilk olarak mağaza bölümünden başlamak istiyorum ve bugün biliyorum Ragnarok etkinliğinde galeri parça puanı harcadığım videonun kanala gelmesi gerekiyordu. Ama bugün değil. O video yarın kanalda olacak ve günün ilk videosunu izlemediyseniz şu an kartlar bölümünden o videoyu da bulabilirsiniz. Videoda sizlerle iki tane kod paylaştım. Hemen 3000 puan harcayalım. İlk hesaptan başlayalım bakalım hangi kart geliyor. Şöyle güzel yüksek gen bir ödül bekliyorum bugün, gelir mi göreceğiz. 111 gen son zaten etkinliğimiz bitiyor. Hollanda bayrağını görüyorum. Ardından bir sol kanat geliyor. Hayırlı uğurlu olsun 105 gen kart ile videoya başladık. Sıradaki ikinci hesaptan hızlı bir şekilde paketi açmak istiyorum. Az önce 105 gen kart çıkardık. Şimdi bu hesaba ben söyleyeyim mi? Bence 107 gen kart geliyor. Belki stoper gelir mi? Sol orta 105 gen çıkardık ya, yapma. Belçika bayrağı stoper bekledim, sol ortaya çıkardık. İki tane 105 gen kart hayra alamet değil tabii ki de bu. Ama yine de bence beklememiz gerekiyor. Belki her an şöyle güzel bir kart gelebilir. Fransa bayrağını görüyorum. Santrafor geliyor buradan ya. Abi gerçekten Zidane kartını çıkardığımı sandım. Bonnie'yi çıkardık 105 gen. EA artık eskisi gibi beni sevmiyor bence. Çünkü eskiden çok daha iyi paket açılımı yapıyordum. Şöyle 2 hafta önce güzel 111 gen kartları çıkarıyordum da ama artık çıkmıyor maalesef. Sağlık olsun diyelim, yeni etkinlikte çıkarmaya çalışacağız. Stoper gelir mi? Sol orta geliyor. Abi bekliyorum bak. Belçika bayrağını gördüğüm zaman bir geriliyorum. Stoper geleceğini sanıyorum ama bu kart çıkıyor veya bir santraforumuz var 100 altken o kart çıkıyor. Hızlı hızlı paketleri açıyorum ve şu an 5. paketteyiz. Gelecek kart Cherki kartı olur mu? Şöyle 110 gen Cherki kartını çıkaralım ve hesabımızda kullanalım bakalım. Gelir mi? Orasını bilemem. Fransa bayrağı. Santrafor geliyor ya. Abi arda arda nasıl bir 105 5 tane hesabı 105 gen kart gelebilir? Yeni etkinlikle ilgili çok şeyler söyledim ben. İlk videoyu o yüzden izlemenizi ben tavsiye ediyorum. Çünkü yorumlarınızı merak ediyorum. Acaba sizler neler düşünüyorsunuz? Benimle aynı şeyleri düşünen var mı? O yüzden ilk videoyu da izlemeyi unutmayalım. İngiltere bayrağını görüyorum. Stoper geliyor buradan. 100 altgen. Tamamdır. 100 altgen kartlara geçtik şimdi. 5 tane hesap sonrası ama çok ayıp. 7. hesap sanırsam, bilmiyorum yanlışım olabilir ama kesin 7. hesap olması gerekiyor. Bu hesap ve baktığım zaman stoper. Sol orta geliyor ya. Yok, bilerek yapmışlar abi. Bilerek yapmışlar. Başka bir açıklaması olamaz çünkü. Tamam da ama neden? Ama neden? Bilemiyorum. Gerçekten de bilemiyorum. Hiçbir şey söylemek de istemiyorum ya. Hiçbir şey söylemek de istemiyorum. Söylesem çıkıyor mu? Çıkmıyor. O yüzden sus ve pakete bak. İngiltere bayrağı.
Stoper geliyor. Ve buradan Heaven çıkardık. Az önce bir an korktum, kayıt almıyorum sandım. Ama şimdi baktım her şey yolunda. Günlük deste paketimiz devam ediyoruz. Gümüş ve bronz kart görmedim. 4 tane bronz kart çıktı sanırsam. Bekleyelim, bekleyelim. Santrofor görelim. Bekleyelim, santrofor görelim veya sol orta görelim. Belçika bayrağı. Gece geç saatte paketi açtığım zaman iyi bir kart çıkmıyor. Sabah erkenden, erkenden değil gerçi. Sabah uyanıyorum. Paket açmaya başlıyorum. Yine çıkmıyor. Abi biz bu paketi ne zaman açalım acaba? Şöyle 111 gen kart görmek için. Ne zaman açalım? Siz söyleyin bana. Sağ bek gelir mi? Sağ orta geliyor ya. Brezilya bayrağı sonrası Maicon gören var mı? Aynı Fransa bayrağını gördükten sonra gelen Boni kartı gibi. Devam edelim. Sıradaki kaçıncı hesaptayız bilmiyorum. Kaçıncı paketteyiz diyelim daha doğrusu. Bilmiyorum maalesef. Ve baktığım zaman stoper. Stoper! Stoper! İşte bu! İşte bu! Stoper! 111 gen Kompany'yi çıkardım. İşte bu! Vay be! Belçika bayrağı sonrası görmek istediğimiz kart bu işte. Yine bir diğer yeni hesaptayız. Belçika bayrağı sonrası Kompany kartını gördük sonunda. Şimdi Brezilya bayrağı sonrası Maicon kartını görmek istiyoruz. Ver bakalım Maicon kartını alalım ve öyle bitirelim artık şu videoyu. Arjantin Medio görürsem geçeceğim. Medio gördüm ama geçeceğim. İyi ki de yeni hesapları açmışız bu arada. Çünkü normal hesaplarda paket şansı çok kötü ve yeni hesaplara böyle güzel kartların çıkması beni mutlu ediyor. Günlük deste paketinden gelen kart buraya geçiyorum. Burası benim için önemli değil. Ama burası tabii ki de önemli. Baktığım zaman Portekiz bayrağını görüyorum. Sağ kanat geliyor ve 108 gen. Abi sol kanat olabilirdi aslında ama güzel. 108 gen. Bir yeni hesap ve bir yeni şans, 3000 puanı harcadıktan sonra gelen karta şöyle bir bakmak istiyorum. Tamam, burası önemli değil. Full bronz kart çıkardım zaten. Bonus takas edilemeyen oyuncu paketimiz, gelen kart Arjantin Santrafor gelir mi? Medio geliyor bir kez daha. Tamam, geçelim o zaman. Bence son bir hesaba daha 110 veya 111 gen kart çıkacak veya bana öyle geliyor. Bence çıkacak. Ben çıkaracağım tekrar. Bonus takas edilemeyen paketimiz yeni hesapta gelen kart sol kanat olsun lütfen. Sağ kanat oluyor. Tamam, sıkıntı yok. 108 gen kart, sıkıntı yok. Gayet güzel. Çok güzel. Son iki hesap kalmış geriye. Hemen şansımı deniyorum tekrar. Fernando Torres değil. Hesapta kullanabileceğim Maicon kartı veya az önce çıkardığım Kompany kartını istiyoruz. Gelir mi göreceğiz. Gelir mi? Arjantin görüyorum. Santrafor görüyorum. Çok güzel. Neden Santrafor gördüğüm zaman bir tık seviniyorum? Çünkü 107 gen kart. Son hesaptayız ve bu son hesapta paketimizi açtıktan sonra sizlere Zidane çıkardığım paketi göstereceğim. Zidane kartının kendisini göstereceğim zaten. Hemen ilk olarak ama son paketi açmam gerekiyor. Belki de bu hesaba videoyu bitirmeden güzel bir 110 veya 111 gen kart gelebilir. Gelir mi?
Almanya bayrağını görüp MOO gelir ve Bayern Münih takımından 106 gen kartı çıkardık. Neyse, devam edelim. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün videoda Kompany kartını çıkardık zaten. Canlı etkinlikler bölümüne geldim. Görev modunu sizlere göstermek istiyorum. Evet, buraya baktığınızda bitiş 13 saat sonra beyler, burada görmüş olduğunuz 104 artı 4 derece kartları almayı lütfen unutmayalım. 13 saat sonra artık burada olmayacak. Oliver Kahn kartı olacak ama ben yine de bu Oliver Kahn kartını bile almanızı tavsiye ediyorum. Günlük görev moduna baktığımızda 88 artı oyuncu paketimiz var. Ve ben bu hesapta gerçi görevi tamamladım. Dün veya 2 gün önce tamamladım. Paketten efsane Zidane kartını çıkardım ve şu an ekranlarınızda görüyorsunuz zaten 105 gen Ballon d'Or etkinliğinde bulunan Zidane kartı satılabilir paketten çıktı. Oyunda sadece bedava alabileceğimiz bir satılabilir paket var. İşte o görmüş olduğunuz pakette bulunuyor. Zidane kartı burada ve satın al dediğim zaman 397 milyon. Şöyle diğer kart özelliklerini de göstermek istiyorum. En pahalı kart aslında bu kart. Normal kartı çok pahalı ve 400 milyon coins kastığımı sizlere söyleyebilirim. Gerçekten de güzel oldu. Yeni açmış olduğum hesapta ki zaten coins'e ihtiyacım vardı. Zidane kartını da çıkardık. Ben aslında bu takımda genel duruma baktığımda Zidane kartını hesabımda kullanmak istiyorum. Satılabilir bir kart zaten. Abi Zidane kartını kullanalım mı veya ÖSV, ben orasını düşünüyorum artık. Ama 400 milyon coins kastığımı gördüğünüz paketten, görev modu paketinden sonunda çıkardım. Videomuz bu kadardı ve bana artık müsaade, ben videoyu burada bitirmek istiyorum. Bugün videoda 111 gen Kompany kartını çıkardık. Hayırlı uğurlu olsun. Son gün paketinden sizler neler çıkardınız yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.